Yine bugün V S atacağız.
Arkadaşlar kazanan en iyi oynayan kişi seçilecek. Daha
İkinci videoyu da mı atacağız Poyraz?
ve
First point for the red team.
yallah lobi. Yallah lobi yallah yallah hadi yallah. Lobi lobi. Yallah.
Bay Doktor'dan mı gördün onu?
Gelme lan. Allahu Ekber. Neredesin?
Arkadaşlar bunun adı sucuklu domates.
Neredesin?
Senin eceninim.
Sen de benim yerisin ben. Çünkü ben karşıdayım.
<laughs>
Çınar.
Efendim.
Yanındaki kız duruyor mu?
Evet.
Hayır, senin yanında mı?
Evet.
Yani şu göndersene.
Zeynep kapıyı kapatabilir misin? Oy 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 yavaş kardeşler, yavaş yavaş. Urtla zort yapıyorum.
Çınar.
Arkadaşlar bununla, bu var ya beni bir aramış. Annem diyor ki ulan aç şu çocuğa yoksa evi batıracak diyor. Evi oğlum ev sen arıyorsun ya, ev çöküyor lan. Evin bir yerlerdeki şeyler düşüyor. O kadar yani.
<laughs>
Sonra hatta kurbağa konuşmaya başlıyor.
Ne?
Kurbağa konuşmaya başlıyor.
Sen nereden?
Domuzlar kükremeye <laughs> başlıyor. Eşekler horlamaya başlıyor. Arkadaşlar bu arada bunu ben komiklik için söyledim. Yani şey için anlamayın. Komiklik için yaptım. Lan oğlum bir durun. Dur dur lan. Sanki şey ecelisi arıyor. O ne lan? Poyraz bana fena koydu ha. Poyraz cevap vermiyorsun. Senin lobiye mi döneceksin? Bak öldürürüm ha. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun kanteş? Ne yapıyorsun tontiş?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Ben de iyiyim kardeşim.
Bunlar yalnız sekiz.
Yalnız on mu yoksa sekiz mi kardeşim? Bir karar verin. Yani karar vermezseniz beni öldürürler kardeşim. Efendim?
Killing spree for the red team.
Arkadaşlar benim bir anneannem var. Araya araya duruyor. Ulan kadın. Şaka şaka. Ya ama bu ciddi söyleyeceğim. Ama niye arıyorsun anneanne? Bak senin bunu buradan izliyorsan niye arıyorsun ikide bir zırt pırt ya? Açmıyorsam açmıyorumdur. Şu an video çekiyorum. Yani mantıklı bir şeyim arkadaşlar.
Çınar.
Efendim.
Yanındaki kızı gönder bir. Yani odadan gönder.
Gitti mi?
Gidiyor. Gitti.
Sana önemli. Kapıyı kapatsana.
Kapıyı kapat. Kapattım.
Sana önemli bir şey söyleyeceğim. Şaka yaptım, önemli bir şey demeyecek. Sadece gitmesini istedim.
Bu arada e, o da burada hala, haberin olsun. Ben sana şaka yaptım.
Harbi mi?
Aynen. Şu an seni dövmek için e, hazırlandı.
Abi kim lan beni dövecek? Bir vururum uçar gider.
Saçmalama.
Esasdan yapabilirsin.
Çınar saçmalama.
Yani esasdan yapabilirsin.
Ben şu anda çıkmadım.
Abi yallah.
Ya bu da bir susmuyor ha. Ağzı zır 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 zır. Kapıdan arkadan bakıyor bakıyor, Çınar yapma. Çınar yok. <laughs> Ben de gülmekten ölüyorum abi. Ulan ne yapıyorsun sen orada, pusmuşsun iki tane çömlek çömlek gözlerin olmuş. İki tane ağzı da açmış. Acıktın mı kuru fasulye? Arkadaşlar headshot. Göz gözü görmüyor hep pus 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 pus. Takipte değilim ama sus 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 sus. Bir vakte donmuş mu? Beynim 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 beynim. Düzlükten bitmiş mis seyrim seyrim seyrim.
And the red team
Çık çık önündeyim. Git kardeşim.
Ah be.
Lobiye dön kardeşim Ankara'ya. Bay Doktor'un sözünü söylüyorum. Bay Doktor'a selam olsun. Oy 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 oy. Poyraz'ın adı artık Keltoş. Keltoş babana koş. Arkadaşlar bu bunları çocuklar görmesin kardeşim. Yoksa e, bir şey olabilir. Arkadaşlar buradan uyarı. Çocuklar görmesin yoksa psikolojisi bozulabilir.
Yani dört yaşından, pardon beş yaşından büyük küçükler izlemesin.
Aynen.
beş ve beş yaşları.
Psikolojiniz bozulabilir. Aman kapıyı kapat. Aman bizimkiler ölebilir. Der miyim dermem. Kardeşim helikopter. Hop hop güm güm helikopter. Ne yapıyorsun orada?
Red team is about to win.
Seni taramak için ölmem lazım. Yani oyunda. Yani senin karnında.
Yani beni öldüren senin beyninde. Oraya nasıl çıktın sorma sahip. Oraya nasıl çıktın?
Ya. Çınar canım çok az değil mi?
Hayır canım şu an çok. Bak. Oy Poyraz. Poyraz'ın bir arkadaşı var. Adı Nazlı arkadaşlar. Onunla bir sevgili yapmışlar. İki tane de manita yapmışlar. Onlara bir de silah tutuyorlar. Babası da onun arkadaşı olmuş. Onun Junior, e, Ronaldo da onların sevgilisi olmuş. İki tane manita yapmışlar. Uçuyorlar gidiyorlar.
Çınar bu vuruşum sana gelsin. Tamam mı?
Tamam. Oha yavaş yavaş azıcık yavaş. Bari nerede olduğunu göreyim bir dur. Nerede olduğunu gördüm. Tam oraya geliyorum. Manita yapmışsın Poyraz. Benden habersiz. Hayırdır? Ha bu tekli vuruyor arkadaşlar. Çık çık. Gel gel. Oğlum çık, zaten silahım kötü. Git. Zaten silahım kötü, bir de bana kötü oynattırıyor ya. Tipe bak. Gel lan buraya. Oy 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 oy. Yok canım.
Evet canım.
Senle ben. Seninle mezara ben. Geceme gündüzden.
Abinin öyle at.
Ölmem ben. Daha çok canım var. Git kardeşim. Bugün prolaşmış mıyım şimdi kardeşim?
Benim silahım kötü o yüzden öyle.
Bu arada arkadaşlar dışarıdan silah, dışarıdan konuşma sesleri gelebilir. Arkadaşlar benim silahım kötü dedi. Adam bana iki tane vuruşla öldürdü ya. Arkadaşlar dikkat edin. Çocuklar altına yapabilir bu videoda. Çünkü dünyanın en kötü videolarından birisi olabilir belki. Belki
Çınar ya. Saklanmış.
git. Git Poyraz. Ankara'ya git. Senin Ankara'ya gitmeni istiyorum Poyraz. Bu da senin için gelsin.
Çık yanıma gel.
Geliyorum.
Yerinde dur. Bak kapışalım kapışalım. Yerinde durarsan kapışacağız. Dur.
Yumruk yumruğa.
Dur. Sen de bana tava fırlatacaksın, tamam mı?
Tamam.
Dur dur. Yerinde durarak.
Hayır tamam hayır hayır öyle bir şey yok.
Arkadaşlar. Arada çok fark yok bu arada. on birim abi ben. Çok fark yok.
Hadi bir el, bir el daha.
Ne?
Bir el daha atalım gel.
Tamam arkadaşlar, biz ele başlatınca geliyoruz. Arkadaşlar devam ediyoruz. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videoya devam ediyoruz. Oy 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 oy. Poyraz. Oy.
E Çınar oynamıyor. Arkadaşlar Çınar ağlıyor. Yenemiyor beni.
Yenerim. Arkadaşlar bu son el bu arada.
Yo daha oynarım oynarım.
Tamam o zaman hadi. Ben de oda aldım. Ben de oda aldım. Arkadaşlar biz daha çok oynayacağız. Ben de bir tane daha aldım.
Arkadaşlar arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada bizi diyorsanız.